Herkese selamlar dostlar. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi üç Teknoloji Raporu'nun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Teknoloji raporlarında bu hafta YouTube Invidious'u kapatmaya çalışıyor. E-Devlet verileri çalındı haberi ortaya çıkıyor. Reddit protestoları devam ediyor ve Microsoft Edge webde dolaşırken gördüğünüz resimleri kendisine gönderiyor. Detaylar ve daha fazlası şimdi sizlerle.
Join us now and share the software.
YouTube Invidious'a kapatma mektubu gönderdi. Mektubun içerisinde YouTube A P I'nin kurallarını ihlal ettiklerini yazmışlar ama Invidious YouTube A P I'ni kullanmıyor. Şu an geliştiriciler mektuba cevap vermeme kanaatindeler çünkü aslında mektup yanlış. YouTube'un A P I'ni kullanmadıkları için yanlış bir şey yapmıyorlar. Tabi bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak, YouTube tekrar Invidious'un peşinden gidecek mi? Kod adı Bookworm olan Debian on iki yayınlandı. on bir bin yeni paket ve kırk üç bin güncellenen paketin yanı sıra özgür olmayan cihaz yazılımlarını içeren yeni bir repo geliyor. Aynı zamanda iPhone ve iPad'lerin kullandığı bir dosya sistemi olan A P F S desteği de geliyor. Artık GNOME eklentiler sayfasındaki geliştiricilere bağışta bulunabiliyorsunuz. Çok sevdiğiniz ve gelişimine devam etmesini istediğiniz bir GNOME eklentisi varsa bağış yapmayı unutmayın.
Let's rock.
Google Bard artık kod yazıp sonucunu size gösterebiliyor. Bunun için muhtemelen arka planda Google Colab'daki gibi bir sistem kullanıyordur. Tabii bu çalıştıracağı komutların belli bir sınırı olacaktır. Her yazdığımız şeyi çalıştırmayacaktır, reddedecektir. Şimdilik habere göre matematiksel işlemler, string manipülasyonu gibi şeyler yapmak için kullanılabiliyor. Meta, yazdığınız metinden şarkı veya melodi üreten açık kaynak bir yapay zeka yayınladı. Adı MusicGen. Henüz test etme şansım olmadı ama ana sayfalarına girdiğinizde güzel örnekleri sergilemişler. Tabii bunları ben YouTube kanalımda kullanmak istiyorum aslında. YouTube videolarını arka plan müzikleri olarak kullanmayı çok isterim ama birazcık da korkmuyor değilim. Bu tarz platformlarda problem olur mu diye düşünüyorum bazen. Stable Diffusion kullanarak anime veya farklı temalarda Q R kodları yaratabiliyorsunuz. Bilmiyorum böyle bir şey kullanmak isteyen olur mu ama ilginç olduğu için paylaşmak istedim. Meta araştırmacılar için yeni bir resim tamamlama modeli yayınladı. İddialarına göre bu model tıpkı insan mantığıyla resmin kalanını tamamlayabiliyor ve şu an için piyasadaki en iyisi olduğunu da iddia ediyorlar. Microsoft Azure kullanan devlet dairelerine G P T dört modelini sunmaya başladı. Biliyorsunuz devlet dairelerinde ve özel şirketlerde hassas veriler olur ve bunu bir yerlere girmemeniz gerekir. Microsoft da işte devlet dairelerinin G P T kullanımını kolaylaştırmaya çalışıyor. Bu adımı özel şirketler için de yapmıştı. Birkaç hafta önce konuşmuştuk. Ama bence bir devlet dairesiyseniz ya da bir özel şirketiniz varsa bile bunu Azure'de değil de kendi sunucularınızda, kendi bilgisayarlarınızda depolamanız daha iyi olabilir hala. Geçtiğimiz hafta yine çok konuşulan konulardan birisi E-Devlet'in hacklenmesi oldu. Ben açıkçası hacklendiğine dair bir veri bulamadım. Daha doğrusu internette gezdiğimde, aratmalar yaptığımda herhangi bir şekilde bunun olduğuna dair bir veriyi bulamadım. Şu an haberlerde bahsedilen web sitesi herhangi bir işlev görmüyor. Ama bu mecliste falan da konuşuldu. Arattığım haberler doğrultusunda C H P sözcülerinden bazılarının konuştuğunu da duydum. Şu an bu olayın gerçek olup olmadığını tam olarak çözemedim. Umarım gerçek değildir. Windows'a gelen Haziran ayı güncellemesiyle birlikte on yedi yetki yükseltme açığı, üç güvenlik bypass etme açığı ve otuz iki uzaktan kod çalıştırma açığı kapanıyor. Daha fazlası da var. Dolayısıyla aylık güvenlik güncellemenizi yapmanızı tavsiye ederiz.
Damn, son, where'd you find this?
Bu haftanın en çok konuşulan olaylarından birisi Reddit'in A P I ücretlerini değiştirmesiyle birlikte subredditlerin gizliye alınması oldu. Bir noktada yedi binden fazla subreddit gizliye alındı ama şu an dört bin dört yüz civarlarında dolaşıyor. Burada benim tarafımı soracak olursanız bence her iki tarafında haklılık payı var ilk başta baktığımızda. Birçok uygulama, Apollo gibi ya da diğer Reddit uygulamaları Reddit'in A P I'ni kullanıyor ve bir sürü kullanıcısı olduğu için bu tarz uygulamaların, çünkü Reddit'in ana uygulaması çöp olduğu için kimse Reddit'in ana uygulamasını kullanmıyor. E ne oluyor abi? Bu sefer Reddit'in A P I'ine çok yük binmiş oluyor. Reddit de artık diyor ki ben bunu istemiyorum. Eğer ki benim A P I'mi bu kadar çok kullanacaksan ona göre ödeyeceksin. E ona göre ödemede olmuyor çünkü bu uygulamalar hali hazırda yıllık anlaşma yapmış kullanıcılarıyla. E kalkıp bir anda ücretini değiştiremiyor. Hatta Apollo gibi bazı uygulamalar da hayat boyu üyelik falan satmışlar yani, öyle düşünün. Bu sorunun kökeni bence aslında ilk baştan geliyor. Yani birincisi Reddit'in uygulaması bu kadar çöp olmamalıydı. İkincisi uygulama geliştiricisinin de hatası var. Yani hayat boyu üyelik satmaması lazımdı mesela. Niye? E nereden biliyorsun yani sen A P I'nin fiyatları gördüğün gibi artabilir. Böyle bir şey olabileceğini tahmin etmeliydi geçmişte falan filan. Ama bir yandan da Reddit'in uygulaması çöp olduğu için Reddit'in erişilebilirlik özellikleri çok kısıtlı. Görme engelli olan insanlar rahat rahat erişemiyor Reddit'e. Bunun için işte ek üçüncü parti uygulamalar kullanmak zorunda kalıyorlar. Kimse Reddit'in ana uygulamasını ve masaüstü web arayüzünü bile sevmiyor. E dolayısıyla üçüncü parti uygulamaları kullanıyorlar. İki tarafın haklılık payını da bu şekilde bakabiliriz. Ama genel olarak Reddit'in C E O'sunun ve yönetiminin tutumunu gördüğümüzde diğer tarafa hiç bakmıyorlar. Diğer taraf hiç umurlarında değil. Yani bir tarafta görme engelliler varmış, umurlarında değil. Bir tarafta işte senin uygulamanı sevmeyen, senin uygulamanın gelişmesini isteyen kesim varmış. Bu da, bu da umurunda değil. Çok sert bir tavır takınıyorlar. Dolayısıyla ben bu tavırı beğenmiyorum yönetimde olan. C E O'nun açıklamalarını da beğenmiyorum. Ve günün sonunda ben de protesto yapan kısmı destekliyorum açıkçası. Belki bunun hakkında detaylı bir video yapabiliriz kanalda. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Reddit yönetimi daha uzlaşmacı bir tavır sergilemeli miydi yoksa sizce subredditlerin moderatörleri mi haksız? Düşüncelerinizi aşağıda beklerim. Geçtiğimiz bir hafta içerisinde Binance ve A B D Menkul Kıymetler Borsa Komisyonu arasında bir anlaşmazlık vardı. Borsa Komisyonu Binance nokta U S'in bütün mal varlıklarını dondurmalarını talep ediyordu. Şu an bir anlaşmaya varmışlar. Binance A B D müşterilerinin bütün cüzdan anahtarlarını A B D'de tutacak ve her zaman olduğu gibi çalışmaya devam edecek. Reddit mobil kullanıcıları için webten erişimi tamamen kısıtlayabilir. Geçtiğimiz hafta yaptıkları bir deneyde bazı mobil kullanıcıları webten Reddit'e erişemedi. Zaten normal web üzerinden Reddit'e erişmek işkence ama kullanıcılarını bu kadar uzaklaştırmalarına gerek yok. Bence isteyen istediği yerden erişebilmeli. Microsoft Edge internette dolaşırken görüntülediğiniz resimlerin U R L'sini kendisine gönderiyor. Bunu yapmasının nedeni yeni getirdiği resim upscale etme özelliği. Tarayıcıda varsayılan olarak açık geliyor ve internetteki düşük çözünürlüklü resimleri daha güzel görmenizi sağlıyor. Bunu yaparken de görüntülediğiniz resmin U R L'sini kendisine gönderiyor. Bunun ana sorunu Edge'i indirip kullanan kişilerde bu hali hazırda açık bir şekilde geliyor ve kullanıcının herhangi bir şekilde işte görüntülediği resimlerin Microsoft'a gönderildiğinden haberi yok. Bu kötü bir şey. Yani bunu işte daha yeni çektiğimiz en iyi tarayıcıyı bulduk videosunda da konuşuyorum. Yani bu şekilde varsayılan olarak kullanıcının mahremiyetini ihlal eden şeylerin açık gelmemesi lazım. Kullanıcının açık açık bilgilendirilmesi lazım ve bence bu büyük bir mahremiyet sorunu. WhatsApp'a yeni gelen özellikle altmış saniyelik video mesaj gönderebileceksiniz.
Bunun nedenini ben çok anlayamadım açıkçası. Zaten arkadaşımla veya ailemle bir video paylaşacaksam kaç saniye olup olmaması neden önemli bilmiyorum. Benim gibi e-book okuyorsanız ilginç bir alet geliştirilmiş. Arttırılmış gerçeklik gözlüğü takarak kitap okuyabiliyorsunuz. Gözü yorar mı bilmiyorum ama kesinlikle denemek isterdim. Texas'ta çocukların ailelerin izni olmadan sosyal medya hesabı açması yasaklandı. Bu konu çok tartışmalı biliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında bilmiyorum. Sizce çocukların sosyal medya kullanımı gözetlenmeli mi? Bence kesinlikle gözetlenmeli ama işte bunu hangi derecede yapacağız ya da nasıl yapacağız ya da nasıl başaracağız? Bunlar büyük soru işaretleri ve gerçekten oturulup konuşulması gereken soru işaretleri. Çünkü sosyal medya kullanımının bugün ne kadar zararlı olduğunu özellikle kontrol edilmediğinde sadece çocuklarda değil yetişkinlerde de aynı şekilde zararlı olduğunu görebiliyoruz. Ama bunu işte ne derecede nasıl kontrol etmemiz gerektiği konusunda hakikaten bu konu hakkında hem uzman kişiler olarak hem sistemsel olarak düşünebilen insanları toplayarak bir çözüm üretmek gerekli. Bu Texas'ın ürettiği çözüm çözüm müdür bilmiyorum. Tabii yine sizin düşüncelerinizi aşağıda beklerim. Notion kullanıyorsanız ve para kazanmak istiyorsanız Notion Insider adında bir pazar yeri açıldı. Notion'u çok sevmediğimi biliyorsunuz ama siz aktif olarak kullanıyorsanız belki bunun üzerinden para kazanabilirsiniz diye takipçilerimize haber vermek istedim. Google Domains Squarespace'e satılıyor. Bu hafta birçok kişinin üzüldüğü bir haber oldu. Google Domains çok ucuza T L üzerinden fiyat veriyordu. Takipçilerimizin hangi alan adı servislerini kullandığını da merak ediyorum. Instagram, Telegram benzeri kanallar özelliğini herkese açtı. Henüz benim bakma şansım olmadı ama biz de bu özelliği duyurular için kullanabiliriz. Gerçi Telegram'da da olduğu gibi botla entegre etme olayları var mı bilmiyorum. Evet dostlar, bu haftaki teknoloji raporunun da sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi teknoloji raporunu podcast uygulamalarından bulabilirsiniz veya aşağıdaki bağlantıdan tıklayarak podcast sayfasına gidebilirsiniz. Haberler hakkında ve benim yorumlarım hakkındaki düşüncelerinizi yine aşağıda bekliyorum. Teknoloji raporunun bu bölümü hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve teknoloji raporunun bu bölümünü bitirmeden yanda gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Philip Road, H X V Y, Eren Seyfi, Alpa, Potemkin, Cin, İsmail Sarıkaya, Furkan Karataş, Murat Çabuk, Mayfrek, Taner Gergül, Uyamar, Süper Kernel, Egen Kılıçarslan, Emre Reyhan, Sup Sehrail, Nada ve yanda gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda YouTube platformu dışından destek olan maddi destekçilerimize de teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusufipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Teknoloji raporunun bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.